Hanımlar ve beyler, David Lloyd George'un ifadelerini kabul edenler lütfen ellerini kaldırsın.
İngiltere eski Başbakanı David Lloyd George, Chaim Weizmann'ı da yanına alarak Siyonistlerin arasındaki yerini sağlamlaştırdı.
It is, as your chairman has reminded you,
Başkanınızın da söylediği gibi sayesinde Siyonizm hareketine katılmamın üzerinden on altı yıl geçti.
it is nearly sixteen years since he recruited me to the Zionist movement. Palestine, barren malarial swamps
Filistin'de sıtmanın kol gezdiği çorak bataklıklar mutlu yerleşim birimlerine dönüştürüldü.
have been converted into happy settlements.
Topraklar ekildi, dünya yaratıldığından beri doğada akarak heba olan sular değerlendirildi.
Science has been harnessed to waters which had been running wild and waste since the early days of creation.
Bitki yok, hayat yok. Boş bir çöl. Burası Filistin.
İngiliz haber bültenleri Filistin'i bir çöl gibi tasvir ediyordu. Gerçeklerse çok farklıydı.
الزرع وأمانة الله أمانة الله، كله لك تعرف تمشي.
Bitkiler o kadar çoktu ki yürümekte zorlanıyordunuz. Boyları buraya kadar geliyordu.
الزرع، الخضرة، الفيات، تطلع الصبح تروح على المكساء، تتفحفح من وراء الخيار، من وراء الفقوس، البندورة، ها حبة
Sabah erken saatte tarlada yürüyüşe çıkardık. Burnumuza taze sebzelerin, salatalıkların, eriklerin tatlı kokusu gelirdi. Domatesler bu büyüklükteydi. Hayfa.
حيفا في الشمال، بتذكرها مية في المية.
Hayfa'yı çok net hatırlıyorum. Hayfa dünyaya bedeldi.
أم الدنيا بكت حيفا.